Merhaba, aba Psikoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sınav kaygısından bahsedeceğim. Kaygılı insanlarla konuştuğumuzda kaygının aslında gelecekle ilgili bir beklentinin gerçekleşmeyeceğine dair bir kuşku olduğunu görüyoruz. Sınav kaygısının iki temel nedenden kaynaklandığını söyleyebiliriz. İlki, kişinin sınava yeterince çalışmadığını düşünmesi olabilir. Bu yüzden sınava girmek istemiyor olabilir. Kişi gerçek anlamda etkin öğrenme becerilerine sahip olmayabilir, zamanını iyi kullanamayabilir. Bu durumda doğru bir sistem ve etkin öğrenme yöntemlerini kullanmak çok işe yarayabilir. Sınav kaygısının bir diğer nedeni ise sınava çok büyük anlamlar yüklemek olabilir. Burada endişe ve suçluluk duygularından bahsedebiliriz. Endişe, geleceğe yönelik bir duygudur. Suçluluk ise geçmişe yönelik. Endişelenmek birçok insanın doğası gereği yaşadığı, daha sonra atlatılabilen bir durumdur. Suçluluk duygusu ise geçmişe yönelik pişmanlıktır. Bu iki duygu da kişide kaygı yaratabilir. Hatta kaygıyı çok yoğun yaşayanlar fizyolojik belirtiler de gösterebilir. Bunlar göğüs kafesinde daralma, aşırı yorgunluk, avuç içlerinde terleme, çabuk irkilme olabilir. Sınav döneminde çok gergin ve öfkeli olmak, belki aniden ağlamaya başlamak gibi duygusal belirtiler de yaşanabilir. Peki kaygıyla nasıl başa çıkabiliriz? Kaygıyla başa çıkmanın ilk adımı kaygıya karşı bir olumlama geliştirmek olabilir. Kaygı kelimesi ilk duyulduğu anda aman ne kötü bir şey gibi düşünülebilir. Ancak kaygı geleceğe yönelik bir sıçramanın ön habercisidir. Rollo May'in deyişiyle kaygı varsa gelişim de vardır. Eğer geleceğe yönelik kaygı duymasaydık hiçbir gelişim kaydedemezdik. Örneğin ilk parmak kaldırdığınız anı düşünün. Ya da sınıfın önünde tahtaya çıktığınız ilk anı. Heyecandan ne yapacağınızı bilemediğiniz o an muhtemelen artık sizin için kaygı verici değil. Aynı şekilde bir amfide sunum yapacağınızı düşünelim. Eğer bu durumla baş edebilip başarılı bir şekilde sunumunuzu gerçekleştirebilirseniz bir sonraki sunumunuzda daha az endişeli olduğunuzu fark edeceksiniz. Bu durum sizin gelişim sağladığınız noktadır. Sınav kaygısı da daha önce başa çıktığımız birçok şey gibi geride bıraktığımızda kendimize dair gelişim sağlayacağımız bir konudur. Fakat yine de böyle bir gelişim süreci başa çıkılmaz olabilir. Peki ne gibi somut yöntemler uygulayabiliriz? Sınav kaygısı yaratan düşünceyi veya durumu belirlemek iyi bir başlangıç noktası olabilir. Mesela egzersiz olarak elinize bir kağıt, bir de kalem alın.
Ve size sınavla ilgili kaygı yaratan düşüncenin en kötü halini en somut şekilde yazın. Örneğin sınavda her şeyi unutacağım, çok zor olacak, hep bilmediğim kısımlardan gelecek ve bunun sonuçlarını değiştiremeyeceğim. Ya da çok sevdiğim bir hocamın sınavına giriyorum. Kötü alırsam onun gözünden düşeceğim. Sınav günü kesin çok hastalanacağım. Uykumu alamayacağım. Ya sınavda uykuya dalarsam? Şimdi bu düşüncenin size ait olmadığını ve çok sevdiğiniz birine ait olduğunu düşünün. Ve tam karşısına bu durumların gerçekte nasıl olabileceğini yazmaya çalışın. Amacımız burada kendi düşüncemize dışarıdan bakabiliyor olmak ve duruma saplanmaktan çıkıp durum hakkında etraflıca düşünmek. Bu egzersizin sonunda arzu ettiğimiz şeylere ulaşmanın tek bir yolu olmadığını görebilirsiniz. Kontrol edemediğimiz şeyler için kaygılanmanın bize bir faydası olmadığı kanısına varabilirsiniz. Endişenin yanında sınava fazla anlam yüklememize neden olan başka bir duygudan bahsetmiştik. Suçluluk duygusu. Bizi endişelendiren aslında sınav değil. Sınavda başarısız olursak başımıza gelecekler ve bunun sonucunda duyacağımız utanç ve suçluluk duygusu. Sosyal etkileşimlerimiz doğası gereği içinde utanma duygusu barındırıyor. Bu duygu kültürel olarak ve yetiştirilme tarzına bağlı olarak daha yoğun hissedilebiliyor. Bu noktada şunu düşünmek faydalı olabilir. Çevrenizdeki insanlar sizi acaba hangi özelliklerinizden dolayı seviyor? Böyle bir olumlama size iyi gelebilir. Peki, kaygının temelinde beklenti yattığına göre beklentisi olan bazı insanlar kaygılı iken bazıları neden değil? Bunun altında yatan iki temel faktörden söz edebiliriz. Daha iyi anlayabilmek için özgüven ve amaç ilişkisinden yola çıkabiliriz. Özgüven ve amacı iki bağımsız değişken olarak ele alalım ve dört grupta inceleyelim. Birinci ve ikinci grupta özgüveni düşük olan insanları ele alalım. Birinci grupta özgüveni düşük ve hedefi olmayan insanlar var. Bu insanların daha rahat olması beklenebilir. Bu durumda kişilerin çok fazla kaygıları yoktur ama yaşamdan çok fazla beklentileri de yoktur. Bir tür öğrenilmiş çaresizlik içinde oldukları söylenebilir. İkinci grupta özgüveni düşük, hedefi olan insanlar var. Bu bireylerde yüksek kaygı düzeyi beklenebilir. Bu kişiler hedeflerini önemsemekle birlikte bu işi başarabileceklerine de inanmazlar. Bu nedenle bu insanların hem kaygıları yüksektir hem de umutsuzdurlar. Peki neden bu insanlar başaramayacaklarını düşündükleri hedefler koyarlar? Bu hedeflere onları yönlendiren çevre ve ebeveyn baskısı olabilir. Üçüncü grupta beklentisi düşük ve özgüveni yüksek olan bireyler var. Bu kişiler çok yetenekli olabilir Ama kendileri için anlamlı bir hedefleri yoktur. Muhtemelen çevrenin ona sunduğu hedefler kişinin yeteneklerinin altındadır ve kişi bu hedeflere kolayca ulaşacağını bilmektedir. Matematikte üstün yeteneği olan bir öğrencinin standart bir eğitim ortamındaki durumu buna örnek olabilir. Çok az bir gayretle sınıfta üstün başarılar elde edebilir. Öğrencinin aldığı yüksek notların gözünde çok bir değeri yoktur ve sınıfta çoğu zaman sıkılır. Dördüncü grupta hem hedefi yüksek hem de özgüveni yüksek olan insanlar var. Bu insanlar başarabilecekleri bilgi birikimleri ve yetenekleri olduğuna da inanırlar. Hedefin sizin için anlamlı olması motive olmanız için önemlidir. Özgüven ve amaç ilişkisinden sonra genel olarak sınav kaygısıyla olan mücadeleyi iki adımda ele alabiliriz. Birinci adım sınav kaygısının nedenini belirlemek, ikinci adım ise problemin kökenine inip çözüm yolu aramak. Eğer kaygının temelinde sınava iyi hazırlanmadığınız ve yeterli bilgi birikimine sahip olmadığınız gibi bir düşünce varsa çalışma şeklinizi gözden geçirmelisiniz. Sorun yeterince vakit ayıramamaktan değil, sistemli olarak çalışamamaktan kaynaklanıyor olabilir. Kaygı, geçmiş yaşantılarınıza ve tecrübelerinize de dayanıyor olabilir. Bir başarısızlık deneyiminizde bunun kendinizden kaynaklanan kısmını değerlendirin ve bu alanda kendinizi geliştirin. Yaşamınızdaki küçük bir noktayı hayatınızdaki genel bir yargıya dönüştürmekten kaçının. Herhangi bir sınavdan aldığınız notu hayat başarınızla eşdeğer görmek yerine hayatta sizi siz yapan özgün özelliklerinize odaklanın. Kabiliyetlerinizi, o zamana kadar onaylanmış tüm olumlu özelliklerinizi ve sevdiklerinizin sizi neden sevdiğini kendinize hatırlatın. Hedefini yoğun bir endişeye rağmen gerçekleştiren kişinin kazanacağı şey yüksek özgüven duygusudur. aba Psikoloji'yi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.